Birine mi bakmıştınız?
Kızım.
İyi misiniz?
Siz kime bakmıştınız?
Adını öğrenebilir miyim?
Kübra.
Kübra mı?
Evet.
Uzun zamandır mı burada oturuyorsunuz?
İki yıl oldu taşınalı. Tokat'tan geldik buraya. Siz kimi arıyorsunuz?
Daha önce hiç İstanbul'a geldiniz mi?
Hayır, hiç gelmedik.
Kaç yaşındasın?
Yirmi.
Sanırım aradığınız kişi biz değiliz. Kocam da gelmek üzeredir.
Pardon. Ya, kusura bakmayın, rahatsız ettim.
Estağfurullah.
Tekrar özür dilerim, rahatsız ettim, kusura bakmayın. Kızım bu mahallede. Bunu biliyorum.